Efendim şu anda başka bir apartmanın önündeyiz. Burayı da gördüğünüz üzere boşaltılıyorlar. Kamyonlar yanaşmış. Nakliye şirketleri eşyaları boşaltmak üzere. Burada hemen karşımızda yık, yıkığı olan yok ama çatlak olarak çok bina var. Kameraman arkadaşım size şu an gösteriyor bunları. Buralar sanırım çoğunlukla avukatlık hizmeti veren bürolara ait. Şu anda görüyorsunuz nakliye firmalarının faaliyetini. Bir an önce eşyaların boşaltılması konusunda herkes çaba gösteriyor. Askerimiz, polisimiz nezaret ediyorlar. Kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz? Sanırım eşya taşıyorsunuz.
Evet, taşıdık abi biz.
Taşıdınız. Ee, burada ikamet mi ediyorsunuz yoksa nakliye, nakliye işini yapıyorsunuz?
Evet, ikinci katı taşıdık. Yok yok, nakliyeciyiz abi. Evet abi, nakliyeciyiz.
Nasıl evlerin durumları?
Vallahi berbat abi.
Berbat.
İçeri girilmiyor yani.
İçeri girilmiyor.
Hepsi dökülmüş zaten. Bir de içeri dıştan bu kadar görünüyorsa içeri daha felaket.
İçerileri daha berbat diyorsunuz. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Kolay gelsin size.
Sayın izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi yaptığımız görüşmede evlerin içinin daha berbat olduğu söyleniyor. Dışarıdan göründüğü kadar bir şey belli değil diyorlar ama içerileri çok daha berbat olduğu ifade ediliyor. Tamamı boşaltılmış. Şu anda yukarıda e, görevlileri görüyoruz. E, sanırım çatının altından ikinci, üçüncü katta. Bunlar da e, tekrardan boşaltılmak için giren ekipler bunlar. Şu anda kepçe, pardon, e, merdiven yanaşmış yan dairesine, orayı boşaltıyorlar. Onlar da burada merdivenin yaklaşmasını bekleyen bir grup görevli ve büro sahibi arkadaşımız herhalde bayan. Allah yardımcıları olsun. Biz ilerlemeye devam ediyoruz. Şu anda e, var yine de etrafımızda var. Şu an Batı İş Merkezi'nin karşısındayız. Altı market, mekanlar. Burada her şey birbirine girmiş vaziyette. Bina gördüğünüz üzere çoğunluğu avukatların bürolarının bulunduğu bir nokta. Umarım e, can kaybı yoktur ama hasar büyük. Dışarıdan çatlaklar görünen binaların içlerinin çok daha vahim olduğu, yıkıntıların çok daha bariz belli olduğu ifade ediliyor taşıma yapan arkadaşlar tarafından belirtildiği üzere.
Şu anda gerçekten e, muammalı bir çalışma var ama e, eşyaları taşıyan arkadaşlar da eminim ki can güvenlikleri alınmıştır. E, belli bir artık nasıl bir güvenlik sağladıysalar binaların içine girmek gerçekten cesaret istiyor. Ben şu anda binanın karşısında durmaktan ürker bir vaziyetteyim. Ama biz de medya ayağı olarak bunları çekip halkımıza paylaşmak durumundayız. İlerlemeye devam ediyoruz diğer binalara.
Biz nelerle uğraşıyoruz burada?
Şuraya alalım. Şu anda e, Mansuroğlu Mahallesi'ndeyiz. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın İrtibat Bürosu kurulmuş vaziyette. Sanırım burada hasar tespitinde görevli arkadaşlarımızın çalışma ofisi olarak hazırlanmış. Ve bir yandan da taşınanların eşyaları öncelikle aşağıya yığılıyor. Sonra kamyonlara yüklenip bunlar da daha sağlıklı bir yerlere nakledilecek. Gerçekten durum burada çok ürkütücü yani. Başka bir şey denilmiyor. Gördüğünüz gibi güvenlik görevlisi arkadaşlarımız, polislerimiz, askerimiz, bekçilerimiz hepsi işinin başında. Candan baştan görevlerini yapıyorlar. Ama binalara girmek gerçekten yürek ister desem yeridir. Şu anda Şehircilik İrtibat Bürosu'na yönelmek istiyorum ama oradaki arkadaşlarımız da meşgul etmek taraftarı değilim. Sanırım bize cevap verebilecek arkadaş da şu anda yoktur. Arkadaşlar kolay gelsin. Ee, görevli miyiz yoksa e, bir yardımcı olabilir misiniz? Ee, sanırım bakanlığımız adına buradasınız.
Evet, evet, bakanlık adına.
Ee, ne gibi değil.
Ya, e, Kaymakam Özgür Azer Kurak Ortaokul Müdür Yardımcısıyım.
Evet.
Kaymakamlık e, görevlendirmesiyle geldim şu an burada.
Görevlendirilmesi
O, tabii müdür yardımcısı olma sebebimle e, veli profilleri, velilerim hepsi, öğrencilerim, kendi e, tanıdığım, bildiğim kişiler.
bildiğiniz insanlar.
O bakımdan buraya destek olmaya geldik.
Evet.
E, Rabbim bir daha yaşatmasın diyoruz.
Amin.
Şu an eşyalarını kurtarma tabii mal canın yongası.
Gerçi canın yoncasıdır, evet.
O bakımdan biz de olabildiğince yanlarında var.
Ee, can kayıpları var mı?
İki tane öğrencim kaybetti.
Başınız sağ olsun.
Kaymakam Özgür Azer Ortaokulu.
Başınız sağ olsun.
Ee, üzgünüz.
Umarım bir daha, bir daha yaşamayız.
Üzgünüz.
Sanırım e, buradaki de bakanlıktan gelen arkadaşlarımızın çalışma ofisi hasar tespitinde görevliler.
Amin, amin, amin. Evet, evet, evet. Evet. Evet, aynen öyle. Tabii ki, tabii ki. Çevre ve Şehircilikten arkadaşlar.
Tabii. Şehircilik Bakanlığı'na. Evet.
Burada yedi yirmi dört e, görevde hep beraber teyakkuzdayız.
Görevli.
E, yapılacak olduğu bir şey olduğu zaman zaten işin göbeğindeyiz.
Tabii. Peki buradaki arkadaşlarımızın, çalışan arkadaşlarımızın herhangi bir ihtiyacı hasıl mı?
Sağ olsun, Allah bin defa razı olsun. E, buradaki herkes e, bize e, iyi çalışanlar olsun, etraftaki veliler, vatandaşlar e, bize ihtiyaç olduğunda her an yanımızdalar. E, her türlü ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışıyorlar.
Evet.
E, kaymakamımız burada e, sağ olsunlar. Ve kaymakam e, şu an herhalde sanıyorum karşı tarafta.
Kaymakamımız şu anda burada mı? Ha, öbür tarafta.
Bakanımızı bekliyoruz. E, bakanımız gelecek şimdi.
Ha, bakanımız gelecek. Evet.
E, durum vaziyet budur.
Arkadaşlar müsaitse bir kolay gelsin diyebilir miyiz?
E, arkadaşım, istersen sen de gel, bir, bir iki bir şey soracaklar herhalde.
Seslenirse. Fatih Bey, arkadaşlara bir kolay gelsin diyebilir miyiz? Ee, herhangi bir herhangi bölmeden yani röportaj yapmayacağız.
Neler yapıyorlar?
Sadece bakanlığın çalışanları olarak burada olduklarını belirtmek üzere.
Tabii tabii geçebilirsiniz. Ben de hemen geleceğim zaten.
Tamam.
Neler yapıyorlar? Kolay gelsin.
Arkadaşlar bölüyorum. Ee, kolay gelsin. Çok kısa hemen sizlerle bir görüşmek istiyordum. Tamam. Tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Teşekkür. Efendim şimdi e, korkunç günün ardından e, buradaki depremzedelere ve e, görevli arkadaşlarımıza sağ olsunlar hiçbir yardımını esirgemeyen fasıltı meyhanesi diyelim. Hani derler ya aslında meyhaneci, e, meyhaneci tarafını bırakıp e, derhal yardıma koşan Rıdvan kardeşimizle beraberiz. Öncelikle geçmiş olsun.
Hepimize, hepimize, tüm Türkiye'ye, İzmir'e, bütün insanlarımıza geçmiş olsun.
Gerçekten e, kötü bir gün yaşandı bugün haftası. Umarım ki e, bir daha yaşamayız böyle şeyler.
Evet, evet. Umarım tekrardan e, Rabbim milletimize, ülkemize, insanlarımıza tekrardan böyle bir felaket yaşatmaz. Başımıza gelen felaketlerden de birlik ve beraberliğimiz için elimizden ne geldiyse, nacizane karınca kararınca ne geldiyse onu yapmaya çalıştık. Sadece biz değil, bütün dostlarımız, bütün arkadaşlarımız, çevremiz, meyhaneci dostlarımızın çoğu özellikle, özellikle hepsi ilk günden beri e, ne geldiyse ellerinden hiçbir şekilde esirgemediler. Bizden de yardımını esirgemeyen hem yurt içinde hem yurt dışında olan dostlarıma ben çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir zamanda bu duyarlılığı gösterdikleri için de kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum.
E, şimdi bu gibi olaylarda e, tabii ki yardımlaşmak çok güzel bir şey. Ama bir de bu işin organizasyon ayağı var. Sanırım siz e, bölgede bu organizasyonu sağladınız ve bir anda e, çok güzel işler yaptınız. Sanırım e, çoğu kişi de sizlere bu konuda destek oldu anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Ama böyle bir mekanda, böyle bir felaket zamanında böylesi bir yardım gerçekten takdire şayandır. Sizlere destek olanlara çok teşekkür ediyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Özellikle kırka yakın personeliniz varmış sanırım öğrendiğim kadarıyla.
Evet, ya kırka yakın dışarıdan da desteğe gelenler var.
E, hepsinin hepsinin emeğine sağlık. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, sizin mekanda herhangi bir hasar var mı acaba?
Yok, herhangi bir hasar oluşmadı bizim mekanımızda. E, tabii hasar oluşan her yer bizim mekanımız.
Muhakkak, muhakkak.
Vefat eden her olan her insan kendi ailemizden biri gibi gördük.
Tabii.
Bu şekilde hareket ettik, bu şekilde hareket etmeyi daha doğru bulduk. Yardımlar konusunda da e, birebir e, ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalıştık organizasyonla. E, karınca kararınca dışarıdan da dostlarımızın sağ olsun desteği oldu. Birçok kadınlarımız, e, maddi imkanı olmayanlar gelip de burada e, en azından bizim de bir desteğimiz olsun, biz de yardım edelim.
İşleri yapın.
Bu dağıtım esnasında bizim de çorbada bir tuzumuz bulunsun istediler. Bunun haricinde de tabii e, restoranı olmayanlar ama yardım etmek isteyen dostlarımız da e, gıda yardımıyla olsun, et yardımıyla olsun, nakit yardımıyla olsun öncülük yapmamızı istediler. Ne mutlu bize ki ve o dostlarımızdaki böyle bir zamanda insanlarımızı yalnız bırakmadılar.
Evet, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, peki şu anda da hala yardımlar devam ediyor mu? Yani
Tabii ki, tabii ki yardımlarımız daha devam ediyor. Ee, pazartesi gününe kadar gıda yardımına devam etmeyi düşünüyoruz. Pazartesinden sonra da duruma bakacağız. Ondan sonra dostlarımız tarafından toplanan nakit paralarımız var. Biz çadırlarda yaşayan çocuklarımızın e, temel ihtiyaç malzemeleri, giyim malzemeleri, bunları tespit edip çocuklarımızın yaşlarını, bedenlerini, ihtiyaçlarını bu toplanan nakit paralarla da biz bu ihtiyaçları karşılamayı düşünüyoruz. Daha da devam edecek umarım.
çok güzel, çok güzel. Çünkü çevremizde biz dolaştığımız zaman e, bayağı e, hasarlı bina var ve çoğu insan eşyasını taşıyor.
Evet, maalesef.
O insanlar e, tabii ki belli bir yere kadar dayanabilirler. Ama sizin bu örnek davranışınız çok güzel. Çok çok teşekkür ediyorum size. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Böyle bir günde insanları bir araya getirmeniz apayrı bir olaydır. Sağ olun, var olun. Halkımıza söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun.
Tabii ki son bir şey, böyle zamanlarda, zor zamanlarda birlik ve beraberliğimiz her zaman olmalı. Elimizden ne geliyorsa karınca kararınca bunu yapmamız gerekiyor. Bu bizim görevimiz, görev olarak adetmemiz gerekiyor. Bunu kendimize, bu bir e, yani ben burada bir hayır veya şey olarak yapayım da bana bu hayır olarak dönsün değil. Bunu herkes kendine bir görev olarak üstlenmeli ve bunu yapmalı.
Muhakkak.
Biz bunu yapmaya çalıştık. Bundan sonra da inşallah bu elimizden geldiğince yardımlarımız devam edecek bu dostlarımız için, bu mağdur olan insanlarımız için ne gerekiyorsa da yapacağız. Yardımı dokunan En ufak ufak yardımından tutun en büyük yardım, bütün, bütün insanların yardımı bizim için çok değerli. Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman bu birliği bozmasınlar. Her zaman yardım etmeye devam etsinler istiyoruz.
Sağ olun, var olun. Kimse var mı burada arkadaşlarımızdan da?
Ekibimiz, arkadaşlarımız,
Arkadaşlar sizlere de hepinize çok çok teşekkür ediyorum ben İzmirliler adına.
içeride devam eden
İzmir adına sağ olun, var olun, emeğinize sağlık. Gerçekten yürekten
Bey'e teşekkür ediyoruz. Valla.
sağ olsun Rıdvan Bey apayrı. Hocam bir de şöyle içeriye doğru bir girelim, çalışan arkadaşlarımızın e, hazırlıklar yapılıyor. Efendim şu anda da gördüğünüz gibi içeride akşam için yemek hazırlığı var. Ee, arkadaşlarımız hepsinin maskesi yerinde, ellerinde eldivenler, sağ olsunlar gayet hijyenik bir şekilde depremzede arkadaşlarımıza, görevlilere akşam yemeği hazırlıyorlar. Arkadaşlar kolay gelsin hepinize. Sağ olun, var olun.